Din evvela icra edilmeye başlanır, zaman içerisinde anlaşılır. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh dersin. Buna sadece ilmel yakin olarak bir yakınlık kesbetmişsindir. Bu bir dilektir. Öyle bir hale geleyim ki müşahede ettiğime iman edebileyim.
Ahmet abicim, İslam'ın birinci şartı kelime-i şehadet. Fakat deneyimlemediğimiz bir şeye nasıl şahitlik edebiliriz? Fakat imanı bina edecek İslami şartlardan evvela şehadet var. Şahit olduktan sonra imana hacet var mı? Bu şahitlikten ne anlayalım?
Evet. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bütün ilimler, ilim şuabatı, şubeleri evvela tahsil edilir, sonra icra edilir. Mesela tıbbiyeye gidersin, tababeti öğrenirsin, efendim ameliyatlara gözlemci olarak girersin, sonra asistan olarak girersin. Ondan sonra ameliyat yapmaya başlarsın. Evvela okursun. Evvela manken üzerinde denersin. Ondan sonra basamak basamak ilerlenir. Diğer işler de öyle. Diğer meslekler de öyle. Din böyle değil. Din evvela icra edilmeye başlanır, zaman içerisinde anlaşılır. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh dersin. Buna sadece ilmel yakin olarak bir yakınlık kesbetmişsindir. Bu bir dilektir. Öyle bir hale geleyim ki müşahede ettiğime iman edebileyim. Öyle bir imanım kavileşsin ki aynı zamanda müşahede edeyim imanımın icabını diye bir dilektir bu. Ve evvela bunun şahit olunabileceğine peşinen inanmaktır. Söz vermektir. Değil mi?
Sonra yavaş yavaş gerçek bir Muhammedi olabilmek adına Efendimizin sünnetine riayet ederek bir hayat yaşamaya başlarsan mutlaka okuyan, araştıran, kendini eleştiren bir kimlik sahibi olman icap eder. Ve sonra neye şehadet ettiğini algılamaya başlarsın. Varlığın hakikatini anlamaya, çözmeye başlarsın. Varlığın hakikatini, varlıktaki kendi pozisyonunu, kendi hakikatini, varlık ve kendi hakikatinin farklı şeyler olmadığının bilincine, yani tevhide doğru yaklaştıkça bu sefer şahit olmaya başlarsın. Şahit olmaya başlarsın ve o zaman kelime-i şehadet yavaş yavaş müşahedeye döner. Müşahedeye döner. Birdenbire olmaz hiçbir şey. Her şey bu Cenab-ı Hakk'ın sanatının icabı. Bu Cenab-ı Hakk'ın sisteminin icabı. Bu Cenab-ı Hakk'ın bilinmeyi gıdım gıdım ortaya koyan, evvela saçının ucunu gösteren, sonra kaşının bir kenarını gösteren, sonra kirpiğinin bir tanesini gösteren, sonra burnunun kavisini gösteren, sonra gül dudaklarının kavislerini gösteren gibi sevgili yavaş yavaş açar cemalini. Sen ne istiyorsun ki birdenbire olduğu gibi göreyim? Yok, sistemde bu yok. Sistemde gıdım gıdım ilerlemek var. İrfan sahibi olmak var. Evvela bak ne var? Nefsi emmare var. Nefsi emmarede hayvani bir üslup söz konusudur. Hayvani derken o güzeller güzeli hayvanları kastetmiyorum. Onları her zaman ayrı tutarım. Onlar tatlı, onlar melek onlar. Hayvanlara laf yok. Öyle bir pelesenk olmuş. Nedir o? Hayvan sevki tabiiyle çalışır. Yani yaşar. Yani duyuları neyi tetiklerse hemen onu yapmak ister. İnsan öyle olmamalı. İnsan temyiz kabiliyetine sahip. Onun için hayvanlar gibi bir anda istediğini yapma Tepkisini vermemesi lazımdır. Kimin? İnsanın. Ölçmesi, tartma, hayvan ölçüp tartmaz. Kendi sevki tabisi içerisinde ölçüp tartması vardır. Ama insani seviyede bir ölçme tartma değildir o. Kendi konsepti içerisinde orada son derece mantıklı, son derece ölçülü, bilgili ve deneyimlidir hayvan da. Bunu inkar etmemek lazım. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın ona da vermiş olduğu bir yaşam sistemi var. İnsanın bütün bunların fevkinde eşref-i mahlukat olmak itibariyle büyük bir avantajı vardır. Halifetullah olmak itibariyle büyük bir avantajı vardır. Bundan dolayı şahit olma gibi bir rüçhan hakkı oluşur. Bu ilmi veren, bu basireti veren aynı zamanda müşahideyi de açar. Ama onun nesi vardır? İcabı vardır. Şimdi bir kere şahit olmak demek, arınarak, beşeri kirin pasın içerisinden sıyrılarak, fıtrata dönerek, dönmüş olduğu fıtratın getirmiş olduğu basit sıfatının açığa çıkışıyla eşyanın hakikatinde Cenab-ı Hakk'ın esmasını, sıfatını, zatını müşahede etmektir. Zatını derken bir takım insanlar yadırgayabilir. Evet. Anlayamasak da zat platformu olmasa üzerinde sıfat ve esmanın tecellisi mümkün değildir. Ayrıca zatı varlığın dışına çıkarırsak zata mekan ittihaz etmiş oluruz ki bu şirktir. Vardır ama biz onu çözecek ilme sahip değiliz. Bu başka bir bahis. Netice itibariyle bu kitap ve sünnet ahlakını, yani hulukul azim olan ve Cenab-ı Hakk'ın da Habibi, Edibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı o ahlakla ahlaklandırdığından dolayı ona ahlak-ı Muhammedi dediğimiz ahlakla kul kendi kapasitesince ne kadar ahlaklanır ise o kadar da müşahede sahibi olur. Müşahede sahibi olduğundan dolayı da imanı pırıl pırıl ortaya çıkar. Eğer müşahede olmasa iman zuhur etmez. Müşahede başka, iman başka. Müşahede imanın altyapısıdır. Müşahede tespitle olur, iman kalben hissederek olur.
Onun için ikisi de olmazsa olmaz. Müşahede iman getirmeyebilir. Bir sürü müsteşrik var. Resmen müşahede sahibi olan insanlar var. Bakıyorsun altında gayrimüslim ismi var. Müşahede sahibi ama Müslüman değil. Eğer Arapça bilmekle Müslümanlık oluyor olsaydı, Arapça konuşan milyonlarca Hristiyan var. Olmuyor. Bu başka. İman başka bir şey, müşahede başka bir şey. Tabi iman ve müşahede bir araya geldiği zaman tadına doyum olmaz. O başka dava. İman çünkü netice itibariyle gaybadır. İman için müşahede mecburiyeti yoktur. Bil gaybi diyor şeyde, ayette. Gayba iman edenler. Gayb yani görmediğine de iman eder. İman zaten onun varlığını görmese de kabul edebilmektir. İçselleştirebilmektir. İlginç şeyler değil mi? Ama böyle gerçek olan bu. İşte bunlar yaşanmadan tam manasıyla ortaya çıkmaz. Ondan dolayı din ilmi yaşanır, yaşanma esnasında hakikatine doğru bilinç yükselir. Buna da bu şekilde cevap vermiş olalım. Lafı daha çok uzatırsak daha çok karışıklığa sebep veririz. Ama bilinmesi gereken şey, iman için müşahede gerekli değildir. Müşahede başkadır, iman başkadır. İman gaybadır. Müşahede var olanın özündeki hususiyetleri kavrayabilmek diye de söyleyebiliriz. En müptedi ifadesiyle. Çünkü şuhud alemini müşahede vardır, melekut alemini müşahede vardır, ceberut alemini müşahede vardır, lahut alemini müşahede vardır. Bu da insanın kendi kalibresine göre Cenab-ı Hakk'ın ona lütfetmiş olduğu basıt sıfatının açılımına göre oluşacak bir takım şeylerdir. Evet. Teşekkürler.